Merhabalar arkadaşlar, ben Chawlie ve bugün karşınızda yepyeni bir aptal salak oyunla beraberim. Bugün karşınızda Yandere Simulator isminde aşırı hayvani, dehşet, öküz, psikopat bir oyunla Şimdi arkadaşlar, Yandere'nin anlamını bilmeyenler varsa E, Ayano Eishi olarak iki bin yirmi altı yılında oyna diyor.
Beraberim. Girmem abi, hayır.
Oha, iki bin yirmi altı yılında geçiyormuş lan. Mission mode mu, new game mi, bilmem ne mi, ne, ne yapacağız ben hiç bilmiyorum. <laughs> Direkt girdim oyuna. Oyundaki tek bildiğim şey bizim bir sevdiğimiz bir çocuk var abicim. Ee, onun için bir şeyler, birilerini falan öldürürüz. Abi çok kötü bir kamera açısı. Allah senin belanı vermesin yani. Ee, bir dakika, ben ne yapacağım? Tamam, başlayalım. Tamam. Ideal lover. Bir dakika, burada benim cinsiyetimi sormuyor değil mi? Senin, benim sevdiğim kişiyi soruyor. Ama ben kadın olacağım. Ben oyunda bir kadınım abicim. Ben kadın cinsiyetine mensup bir, birisiyim. O yüzden ben erkek... <laughs> Ha dur, bembeyaz tenli olsun abicim. Saçları nasıl olsun biliyor musun? Bir dakika, sevdiğimiz... Bir dakika bir dakika. Bak şöyle olsun. Senin saç böyle olsun kardeşim. Hair color. Um, simsiyah olsun. Of, gözlerin de var ya. Ne, ne olsun biliyor musun? Simsiyah olsun kardeşim. Ben siyah rengini çok seviyorum ama olmuyor galiba. Ha böyle, tamam böyle olsun. Ha yok be, gözlük istemiyoruz biz. Ha. Yok hocam, yok.
Hayır hayır.
Yok öyle bir şey yok, tamam, finish. Of oğlum, bu ne lan böyle? Her şeyi seçebiliyoruz ha. Female, of, female de böyle olsun. Tamam. Şimdi abi ne yapacağız, ne edeceğiz?
Something is
Aha. Ee, bazı şeyler yanlış.
wrong with me.
Benimle. <laughs> Benimle. Bazı şeyler yanlış.
For as long as I can remember, I've always felt
E, hatırladığım kadarıyla e, tek bir empty incomplete.
like part of me is missing.
<laughs> Benim İngilizce yok. Like a part of me is missing.
This hollow feeling has dominated my life.
This hollow feeling has dominated my life.
I've never been able to feel anything else.
Oo, bu his benim hayatımı domine ediyor diyor. Hiçbir şekilde bu his hakkında bulunmadım.
My world has always been cold, dark, silent.
Benim dünyam her zaman soğuk, karanlık ve sessiz. Benim dünyam böyle. Ben pislik bir insanım diyor.
My mother was exactly like me when she was a child, but when she met my father, everything changed for her.
Ben böyleyim diyor. Benim annem ben çocukken böyle olacağımı anlamış. Ama babam izin vermemiş. Allah senin belanı versin demiş.
He brought warmth and color and life into her world.
Allah seni kahretsin demiş. Ama annem benim hayatımı renklendirmeyi çok...
He made
<laughs> Kafamdan sallıyor bir şeyler. Hiç böyle bir şey demiyor aslında.
complete.
Ama babam tamamladı.
She told me that someone special,
Annem bana bir gün dedi ki özel birisiyle görüşeceğinde onun gibi ol.
someone who would cure me, fix me, save me.
Ve beni düzelt, beni kurtar dedi. Böyle demiş annesi.
I've spent my entire life waiting for that day, dreaming of the moment when I'd meet the person who would
Ee, hayatımın geri kalanını bugün için bekledim. Hayal ettiğim anı bulabilmek için bugüne kadar bekledim. It was my only reason to live.
live.
Yaşamak için tek sebebim bu. Ben böyle bir insanım diyor.
One day,
Ve bir gün birisine aşık oldum. Çarpıştık ve beni kaldırmaya davet etti. O an kalbim tutuldu. Erkeğe karşı bakış açım gerçekten de değişti.
I found him.
Onu buldum. I found him.
Evet.
When I met him, something changed inside of me.
Ve onunla buluştuğumda bütün hayatımın değişebileceğini düşündüm.
My world was filled with color and light.
Benim bütün hayatım...
It was like I had opened my eyes for the first time.
Aa bak, önceden hayatı kötüymüş, şu anda hayatı renklerle dolmuş.
I felt warm,
Of, tamamladım. Artık yalnız değilim.
complete.
Artık hayatımda birisi var. Oo, benim bu soğuk, gri ve boş dünyamdan kurtarmaya, adım atmaya doğru ilerliyordu.
Gray, empty world I'd been trapped in. The one I've been waiting for. The person I want to spend the rest of my life with.
Ve ben onu bekledim. Bazı insanlar soruyor ki senin hayatın neden böyle?
But someone is trying to take him from me.
Ama bilmiyorlar ki başkaları onunla birlikte konuşuyor. Ve ben pislik bir insana dönüşüyorum. Allah kahretsin.
She wants him.
Kız onu istiyor ama bilmediği bir şey var.
She could never appreciate him the way I do.
Karşısında ben varım. Benim kalbimi o çocuk çaldı ve o çocuğun kalbine artık benden başka kimse giremez.
She doesn't deserve He belongs to me.
O çocuk beni seviyor. O erkek beni seviyor. O benim olmalı.
I have to stop her.
Ama onu durduramıyorum. Pardon, onu durdurmam lazım.
Even hurting her.
Beni çok acıtıyor, canımı acıtıyor. Onu öldürmeliyim.
Hurting her.
Öldürmem gerekiyor onu. Ve öldürdüm. Allah benim belamı versin.
For him.
<laughs> Of.
I won't let anyone come between us.
Ve geriye hiçbir şey kalmadı. O çocuğu seven herkesi öldürdüm.
I don't care what I have to do.
Hiç kimsenin ne düşündüğü umurumda bile değil dostum.
I don't care who I have have to spill.
Hiç kimse benim umurumda değil. Ne kadar kan var, ne dehşet var, ne vahşet var, hiçbirisi umurumda değil.
I won't let anyone take him from me.
Sadece ve sadece o adamı almam lazım.
Nothing else matters.
Geriye kalan hiçbir şey benim değil.
No one else matters.
Hiç kimse.
He will mine.
O benim olacak. Ve oyun başladı.
He doesn't have a choice.
Evet. Başka bir seçeneğim yok. Bu onu almam gerekiyor diyor. Ha bir de burayı izleyelim de. Ha bir de burayı izle. Video kırk dakika. Ha bir de izle burayı. Drama kulübün önündeyiz. Kulübün önündeyiz. Aa, onunla konuşmaya çok korkuyorum. Acaba ne desem bana yaklaşır?
Hey, Yan-chan.
Hey Anchan.
We're trying to rehearse for a play, but the lead actress isn't here.
<laughs> We are trying for water. Böyle bir şeyler oynuyoruz. Sen de gelmek ister misin?
Would you mind filling in for her?
Hadi.
Come on, it'll be fun.
Hadi çok eğleneceğiz. Lütfen bizimle birlikte gel.
It's a play about a serial killer.
Yok, seri katil olmak ister misin diyor. Evet isterim. Seri katil oyununu oynamak çok isterim. Ha diyor ki yardım edeceğim diyor.
Yay!
Benimle gel Yançan. O çocuğu kazanmam lazım. O çocuğu almam lazım. O basketbol turnuvası. Ha burada bize tutorial anlatıyor galiba. İyi de benim bunlara ihtiyacım.
Picked up the knife that was on the table.
Anam. Bu ne lan? The killer. Ha bunu al diyor. Oo abi katil olacağım ben diyor. Herkes benim etrafımda dolanıyor. Ne oluyor diyor ya. Herkes benim etrafımda dolanıyor. Acilen birinizi öldürmeliyim. Gelin lan buraya. Allah belanızı versin size. Hepiniz benim sevdiğim çocuğa bulaştınız.
And more of her sanity, and her attacks became more brutal and savage.
Pislik herifler sizi. Uf, beynine soktum geri zekalının. Beni affet diyorsun ama affetmeyeceğim. Yürü git. Ya.
Uf, oradan güzel. Lan bu ne? Oha, böyle bakabiliyor muyum? Of, hepsini öldürdüm.
I
Hepsi tamamlandı diyor. Artık hepsi tamamlandı. Hepsini öldürdüm. <laughs> Ne yapıyoruz oğlum biz bu oyunda? Um, Q drag diyor. Alalım bir şeyleri. Aa! Oha! Gel oğlum buraya gel. Allah kahretsin. Gel gel. Seni taşıyacağım ben, gel. Şş, gel gel. Gidiyoruz gidiyoruz gel.
See you around.
Tamam, görüşürüz. Hey, do I know you?
I saw you stalking another classmate today.
I saw you stalking and persecuted today.
I'm sorry.
I'm sorry. There must be some misunderstanding. There is no need to play dumb with me. I'm trying to help you. Want some information about the girl he was with. Ne diyorsunuz ben anlamıyorum ya. Oo, o çocuğu stalkladığını gördüm bugün diyor. Üzgünüm. Yeterince anlaşılamaz bir cümle kurdun demiş. Karşıdaki demiş ki yok gerek yok, merak etme. Benimle oynamaya çalışma gerizekalı diyor. Sana yardım edeceğim diyor. Sana yardım etmeye çalışıyorum diyor. Bazı bilgiler ister misin o çocukla kız hakkında diyor. Dinliyorum diyor.
Name is Osana Najimi.
Aha.
He has a crush on her.
Aa, bizimkine yavşan kız bu lan. Onun ismi Osana Najimi. O flörtü diyor.
Yeah.
Uf, çıkma teklif edecek diyor.
Underneath the cherry tree behind the
Hat siktir. Sen var ya bittin oğlum, bittin, gel buraya gel. Gel sen buraya gel.
There's a rumor about that tree.
Diyor ki çok pislik birisi diyor. Allah bunun belasını versin, öldür bunu diyor.
The person who confessed refused.
Allah bunu kahretsin diyor. O kadar kötü bir crush ki diyor. Yani çok kötü diyor, bunu öldür diyor ya. Neden bunu bana söylüyorsun diyor.
Sana ne?
Çünkü bu Osana-chan hakkında kötü şeyler düşünüyor. Ben düşünüyorum ki e, siz onunla daha çok yakışabilirsiniz.
Who are you?
Kimsin sen ya?
Kimsin sen ya?
Have you ever heard of InfoChan? Kimsin sen, kim?
Kimsin sen kim?
That's just the tip of...
Lan sen kimsin?
Bana kendinin InfoChan olduğunu mu ispat etmeye çalışıyorsun? Boşuna uğraşma. Senin ne tür bir bok olduğunu biliyorum gerizekalı salak. Ha bak, telefonuna virüs indirttim şimdi gerizekalı. Git kitaba bak diyor. Bakalım abicim kitapta neler varmış. Aa evet, e, merhaba merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Aa yok yok, okula atlamayalım, okula atlamayalım. Hocam şu bilgisayara bir bakalım neler var neler yok. Ne bu? Hadi gidelim ya, tamam hadi gidelim abicim. Ben okula gitmek istiyorum. Ben bir okula gideyim, o kızı ben bulacağım ya. Allah kahretsin, ben o kızı bulacağım. Bunu makasla birlikte öldüreceğim abicim. Seç. Go to school F. Hı. Evet, of, elimizde makas mı var, ne var? Merhaba, konuşabilir miyiz küçük hanım? Um, seninle bir güzel şeyler konuşmak istiyorum. Oo bir dakika, random bir adamla konuşuyoruz lan. Bir saniye. Ha bir dakika. Saçlarını senin çok beğendim ya. Saçları çok güzelmiş. Hangi boyayla boyattın? Fotoğrafını çekebilir miyim senin?
Hayır hayır hayır.
Hi. Maka Tensei. Ben gerçekten fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Aa olabilir diyor. O zaman seninle birlikte fotoğraf çekilelim biz. Gel. Gel. Sana bir iltifat edeyim ben. Saçların çok güzelmiş. You are sexy. Oh, okay. Okay. <laughs> Okay. beş dolar vereyim mi sana? Hadi gel sana beş dolar vereyim. Ah wow. Thanks. That's, that's really generous of you. Tamam finish abiciğim. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz hocam. Lan pardon pardon görüşürüz. Tamam. Çok pardon gerçekten. Tam bitti bitti. Heh. Bay bay. Aha. Hint available mı? Kimi buluyoruz lan? Aa!
Anyway.
Ne yapıyorsunuz lan?
Şşş, ne yapıyorsunuz lan? Kim bu?
Lan ne bağırıyorsun benim manitam? Pardon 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 pardon.
Um, excuse me?
Pardon.
We're trying to have a private conversation here.
Üzgünüm.
Never mind.
Oo, bizim manita arkadan geliyor. Oğlum ben niye bu kadar sinirliyim lan? Tamam, alt tarafı crush ile beraber konuştuğunu gördüm. Merhaba, seninle bir konuşabilir miyiz? <gasps> Allah'ım çok pardon, çok özür diliyorum, çok özür diliyorum. Bakmamamız lazım. Şöyle yandan yürüyelim bari ya. Yandan yemiş bir şekilde. Şöyle yürüyelim. Aa bir dakika. Yanından yürüyünce aşık oluyoruz lan galiba. Dur dur. Bir şeyler oluyor abi. Yanından yürüyelim bakalım. Oğlum ne güzel lan. Şşş. Allah çok dur çok. Lan! Şşş. Gerizekalı ne yapıyorsun? Ulan sen var ya sen bekle bekle. Bok gibi bir adamsın.
I don't care what you think.
Senin var ya ağzına sıçarım. beş dolar vereyim mi sana? Hadi al beş dolar, hadi al al. Aa gerçekten çok teşekkür ederim diyor. Ne oldu lan? Ha, az önce küfür ediyordun. Gerizekalı velet. Neyse hadi yürü git şimdi hadi. Şşş. Bekle sen bekle. Dur dur bunlar neymiş lan? Bye.
Whatever.
Lan şerefsiz. Bekle sen bekle sen bekle bekle. Lan orospu çocuğu senin var ağzına sıçarım ha. Oğlum şşş. Bir dakika envanterimi nereden açıyorum lan ben? Nerede lan benim makas? Nereden alacağım ben makası? Ha? Gel lan buraya. Allah senin belanı versin, Allah senin gerizekalı salak seni. Allah senin bin türlü belanı versin. Gel sen gel. Sen, gidiyoruz biz gidiyoruz gel gel. Gidiyoruz Allah senin belanı versin gidiyoruz gel. Gel Allah seni kahretsin gidiyoruz. Seni var ya arkaya gömeceğim gel gel. Andy ve Leyley'deki gibi gömecek bir yer bulmamız lazım. Tenha bir yere gömelim. Kimsenin göremeyeceği bir yere. Hatta üstünü yapraklarla falan örtelim. Gel abicim buraya. Sen var ya burada bir... Um, sen burada dur. Dur abicim sen burada. Sen buradan in. Sen burada in. Lan in Allah belanı versin. Seni ben nasıl indiriyorum ya? Ama üzerimde çok fazla kan izi var. Şöyle suya girsem düzelir mi? Kola alalım mı bir tane? Hadi gelin bir tane kola alalım. Ana bizim para bitti lan. Oğlum beş dolar verdik ya iki kişiye falan. on dolar gitti bizim. Tabii bütün paramızı harcadık biz. Allah bizi kanlı görmesinler lan burada. Nerede o? Bu orta neredeydi ya? Aha erkekler tuvaleti mi? Gelin bakalım buraya. Birazcık erkek al. Ha. <laughs> Olmuyor. Anam anam dur çok pardon. Al. Aha. Aa. Merhaba nasılsın? Merhaba.
For example, I can't get
Ne oldu? Neden üzerinde bu kadar kan var? Birisi senin canını mı yaktı? Hayır bekle. Hayır <laughs> bekle. <laughs> Ya ben bilmiyorum. Aa kalbimiz kırıldı.
My worst.
Kalbimiz kırıldı. <laughs> Ha, aa burada geldi geldi. Vallahi geldi. Neredesin lan? O sensin değil mi lan? Sensin değil mi lan? Aynen öyle. Bir dakika seni bir şekilde benim öldürmem lazım. Oğlum gel lan buraya. Oğlum. Bir dakika kimsenin görmeyeceği bir yerde. Şu kız arkasına bakmaz değil mi lan? Herhalde bakmaz. Bakmaz herhalde. Hop! Şşş!
What are you doing? Are you crazy? I won't let You hurt me!
Lan! Keşke makas alsaydım, gerizekalı salak seni. Bekle bekle sen, bekle bekle. Makas alacağım, öyle öldüreceğim seni, bekle. Vay be ne güzel okul. Bak yabancı ülkelerde böyle Japonya'da, Amerika'da bilmem ne de sürekli böyle okullar çok güzel. Bakar mısın abi ne kadar düzenli. Bir de Türkiye'ye bak. Tuvaleti soyunma odası ilan ediyoruz ya. Tuvalette soyunu tuvalette üstümüzü değiştiriyoruz beden derse gidip gelirken ya. Pis pis o bok kokan tuvalette üstümüzü değiştiriyoruz ya. İğrenç. Bak ne güzel hayatları var bunların. Keşke biz de böyle olsak. Değil mi? Oo sen ne güzel bir hanımefendiymişsin öyle ya. Aa, ne oluyor lan sana? Oğlum bu bize niye bakıyor lan? Şşş, hayırdır? Lan sen kim olduğunu zannediyorsun oğlum? Senin yaşın kaç? Oğlum yemin ederim seni öldürürüm. Öyle bir öldürürüm ki senin kim olduğunu bilmiyorum ama sen kesin pislik bir insansın. Seni var ya öyle bir öldüresim geldi ki şu an. Ama neyse abicim, neyse şimdilik susuyorum. Şimdilik susuyorum, tamam mı? Şimdilik susuyorum. Neyse biz bir bekleyelim. Bizimkini bir bekleyelim bakalım. Oraya bir otursun. Nereye gidiyorsun oğlum? Ha dur şu an geliyor. Bizimkisi niye böyle ya? Allah Allah. Neyse. Öküz seni. Öldüreceğim lan seni. Seni var ya paramparça edeceğim. Gel buraya gel gel. Şşş. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum. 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 Aa, öldürdüm abi. Öldürdüm.
I won't let you hurt me!
Böyle oyun mu olur ya?